Arkadaşlar GND Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2013 model bir C Coupe. Bu araçta arkadaşlar biz orijinal ekranda CarPlay interface uygulamasını gerçekleştirdik. Yine COMWEGEN markalı cihazımızı kullandık. Normalde bu araçlarda daha önceki videolarda alışık olduğunuz bir multimedya ekranı uygulaması zaten vardı. Şu an zaten sıklıkla tercih edilen bir interface uygulamasından bu aracı da yine aynı şekilde uygulama gerçekleştirildi. Neler yaptık dilerseniz arabanın içerisine geçelim ve birlikte inceleyelim. Aracımızın iç kısmına geçtik arkadaşlar. Buradan direkt anlatmak istiyorum. Şimdi burada müşterimiz kararsız bir noktadaydı. Yani multimedya ekranı mı yoksa CarPlay interface mi? Bunun arasında gidip gelen bir arkadaşımız vardı. Kendisi sıkı bir takipçimizmiş. Teşekkür ederiz bu konuda da. Yine arkadaşlar aracımızın orijinal ekranı durmaya ve orijinal tüm fonksiyonlarını kullanmaya devam ediyorsunuz. Yani eğer işte bu işte uygulama için yine isterseniz aracınızın orijinal sisteminde olan Bluetooth sistemini vesaire de kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki CarPlay kullanımındaki ses için veya işte diğer interface anlamındaki ses için de cihazın AUX yönteminden besleniyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi orijinal ekranımızı kullanımı gerçekleştirirken yani buradaki Bluetooth audio'dur veya işte USB'dir, bunlar zaten şu anda standartta kullanabiliyorsunuz. Sesinizi AUX noktasına geçirdikten sonra joystick'teki bulunan kısmımıza yani geri tuşuna basılı tuttuğumuzda bize otomatik olarak CarPlay interface'in olduğu moda atacak. Bu kısma geldiğimiz zaman da yine aslında bu menüye çok çok alışıksınız diğer Mercedes araçlarından da. Öncelikle arkadaşlar şuradan başlayalım. Buradan haritalarımızı kullanabilme şansına sahip oluyoruz. Bunun bize avantajı nedir? Normalde biliyorsunuz bu araçlar veya bu tarz bu sistemdeki işte 2015, 2014, 2013 yani biraz daha eski nesil araçlarda harita kullanımı mümkün değil. Ya da işte atıyorum harita kullansanız dahi çok eski işte atıyorum 2015, 2016 hatta en işte erken 2019 haritasını kullanabiliyorsunuz. Bunda bunu ortadan kaldırmış oluyoruz. Telefonunuzdaki harita kısmını rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Zaten araçta da direkt olarak güncel navigasyon kullandığınız için konum adreslerini buradan basit bir şekilde geldiği zaman gidebilme şansına sahip oluyorsunuz. Yine telefonunuzdaki müzikleri handsfree yani direkt hiçbir şekilde dokunmadan buradan dinleyebilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Yine burada direksiyon kumandamız vesaire de aktif olarak çalışıyor. Buradan devam edelim tekrardan dilerseniz. Mesela biraz önceki haritalar kısmına geldiğimiz zaman WhatsApp'tan bir harita konumu geldiği zaman direkt olarak buradan açıp WhatsApp'tan konumumuza da direkt gidebiliyoruz. Bu da bizim için bir artı. Telefonumuzda sürekli uğraşarak hem yolu kaybetme veya işte atıyorum kaza gibi olasılıkları ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yine buradan arkadaşlar cihaza ait olan, büyük ihtimal müşterimiz uzaklaştığı için CarPlay'den çıktı. Yine burada diğer işte müziktir vesairedir yani telefona ait, CarPlay'e ait her şeyi cihaz üzerinden kullanabilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Yine bu konuda merak ettiğiniz bir nokta olursa da bize direkt olarak iletişim yoluyla sorabilirsiniz ve diğer videolardan da inceleyebilirsiniz. USB noktasına geldiğiniz zaman da cihaz yaklaştı. Buradan devam edelim.
Onun haricinde burada çalınan listesinden tutun da yine görmüş olduğunuz gibi takvim, YouTube müzik, yani CarPlay'in bize uygulamış olduğu ve izin vermiş olduğu her şeyi cihazda kullanabilme şansına sahipsiniz. Tekrardan buradan çıkalım dilerseniz diğer kısma geçelim. Bu kısımda da yine USB kısmına geldiğiniz zaman hareket halinde video izleyebilme şansına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Hareket halinde yine dosya ve klasör şeklinde müzikleri, videolara sahip olabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Parça atlama. Buralarda telif yememek için müzikleri çok uzun tutmuyorum arkadaşlar. Yine bunlara da sahip olabiliyorsunuz. Onun haricinde bu araçta normalde geri görüş kamerası uygulaması yoktu. Biz bu araca bir de geri görüş kamerası uygulaması sağladık. Onu da şu şekilde göstermek istiyorum size. Aracımızı geriye taktığımız zaman tabi orijinal ekranımızda da olduğu için çözünürlük kalitemiz de oldukça iyi ve direksiyon yön çizgilerini de yine alabilen bir kameranın uygulamasını gerçekleştirdik. Bu zaten müşterimizin çok önemli bir konumdu. Yani özellikle bu araçlarda geri görüş kamerası olmadığı için de çok çok sorulan bir uygulama. Geri görüş kamerasının yanında da diğer fonksiyonların hepsini kazanmış olduk. Yine dilerseniz bu uygulamanın yanında ön park kamerası taktığımızda da otomatik olarak bir 6-7 saniye kadar ön park kamerasını da göstererek bize yardımcı olabiliyor. Yine aynı ünite üzerinden dilerseniz arkadaşlar hem Android Auto hem de kablolu şekilde ekran yansıtma işlemlerini de sağlayabilme şansına sahipsiniz. Merak ettiğiniz sorular için Instagram adresimizden, YouTube kanalımızdan veya doğrudan telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. GND Garage'ı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.